Olmadı. Gerçekten hayat bize adil davranmadı. Ee, kim ister ki bu durumda olmayı? Kimse istemez.
Ben on iki yaşında okuldan çıktım. Zorla evlendirildim.
on beş yaşında evlendim. Kızımı ölü doğurdum.
Babam döverdi, abilerim vardı, abilerim döverdi. Sonra evlendim, üç evladım oldu. O evde de şiddet gördüm.
Korunmayı bilmiyordum. Daha doğrusu öyle bir şey olduğunu dahi bilmiyordum.
Kanama ne, adet ne hiçbir bilgim yoktu. Anneme dedim, anne ben ölüyorum. Annem al bu bezi tak dedi ama nasıl takacağımı söylemedi.
Ayrılalı bir yıl oldu ama hala peşimde. Bütün sosyal medya hesaplarımı stalkluyor, saçma sapan yorumlar bırakıyor, sürekli mesaj atıyor. Korku içinde yaşıyorum.
Ben kendim daha çocuğum. Neden on altı yaşında hamile kalayım ki?
Üniversiteyi de bitirmek istiyorum. Doktorluk vardı zaten küçüklüğümüzden beri. Bir de hakim, avukat, bir de şey, bilişim hocası.
Haklarımı öğrendim. Bir anne olup ayakta durmayı öğrendim. Yalnız olmadığımı öğrendim.
Ben şimdi o şekilde ayaktayım ki bu Bursa'nın taşlarını sıksam bana vız gelir.
Ben on dokuz yaşındayım ve erken yaşta evliliklere karşı hani bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Hocalar bizi eğitiyor. Biz de onlardan aldığımız bilgileri başkalarına ışık oluyoruz yani. Işık yansıması.
Çok umutlu demeyeyim, aşırı umutluyum.